Herkese merhaba. Arkadaşlar, deve dikeni tohumu özellikle karaciğer dostu olan, karaciğer problemleri, karaciğer yağlanması, karaciğer enzimlerinin problemleriyle ilgili çok faydalı bir tohum arkadaşlar. Aynı zamanda alkol, ilaç ya da hepatit nedeniyle hasar görmüş karaciğeri onarmaya yardımcı olan deve dikeni tohumu antioksidan ve antiinflamatuar etkisi, vücut hücrelerine serbest radikallere karşı korur, iltihaplı hastalıkları hafifletmeye yardımcı olur arkadaşlar. Diyabete karşı da çok destekleyici bir bitki arkadaşlar. Kan şekeri düzeylerini düzenlemeye katkı sağlıyor. İnsülin duyarlılığını arttırabiliyor arkadaşlar. Kolesterol dengeleyen, cilt hastalıklarına çok iyi gelen, özellikle egzama, akne gibi sorunların tedavisinde destekçi olan arkadaşlar. Karaciğer yağlanması ve karaciğer enzimlerini güzel çalıştırdığı için vücudun birçok e, fonksiyonunda yardımcı olur. Bağışıklık sisteminizi güçlendiren, vücudu hastalıklara karşı dirençli hale getiren deve dikeni tohumu aynı zamanda beyin hastalığına, sindirim sistemine de fayda sağlar arkadaşlar. Özellikle toz haline getirip bal, yoğurt ya da suyla karıştırarak tüketilebilen e, deve dikeni tohumu aynı zamanda kaynatıp da içebileceğiniz harika bir tohum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.